Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler. Evet, bugün yine güzel bir günden herkese selamlar söylüyorum. Herkese selamlar diliyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Güzel, güneşli, harika, muhteşem bir gün. Evet, yükümüzü boşalttık. Allah'ın izniyle depodan çıkışımızı yaptık. Göbekten dönüşümüzü de yaptık. Yavaş yavaş ev istikametine doğru devam ediyoruz. Bugün ne? Cumartesi. Bugün yatışlardayız. Yarın yol çıkarsa muhakkak büyük ihtimalle yola çıkacağız. Malum yılbaşı geliyor arkadaşlar. Yılbaşına kadar ne attıysak o kârdır. Çünkü yılbaşından sonra işler duruyor, yavaşlıyor bir müddet. O yüzden çalışabildiğimiz kadar çalışacağız. Çalışacağız. Sağımdaki stat Samsun Stadı arkadaşlar. on dokuz Mayıs Samsun Stadı. Solumuzda Tekkeköy Belediyesi. Sağımızda Yaşar Doğu Spor Salonu. Tekrar sağımızda Erçal Scania ve Mercedes Ağır Vasıta Servisi. Artı satış departmanı. Bizim Muhammed'in arabayı aldığı yer. Sağ taraf benim arabayı aldığım yerde sol tarafı. E, Muhammed sıfır aldı sağdan, ben ikinci el aldım soldan arkadaşlar. Evet, burada tam virajı dönerken genelde radar oluyor. Ama bugün cumartesi belki olmaz. Yok da aynen.
İmanını yediklerim tam buraya guriler, tam buraya. Aburaya guriler, lamba gibi alıyorlar bizi ya. Aa, sol taraftaymış çevirme. O yüzden bu tarafta radar yok. Ee, arkadaşlar drone var, drone. Karşıki cephede, depenin üstünde drone var. Geliş yönünde. Öpücük atıyor herkese vallahi. Herkese öpücük atıyor. Hiç affetmiyor. Kemerden, sigaradan, telefondan cık diye çekiyor, cık diye. Bunu da her seferinde unutayım ya. Alışamadık yeni teknoloji, yeni arabaya arkadaşlar. Evet. Aa, işte bakın işte tam burada, şurada bir yerde drone var. Aha, aha polis bak karşıda. Solda polis olduğuna göre drone bu üstte. Aynen. Drone var ya drone. Öyle güzel, öyle yakışıklı çekiyor, öyle yakışıklı çekiyor var ya. Babam diyor ki bana, oğlum sen bu kadar güzel miydin diyor bana ya. Ben diyor seni diyor çirkin sanıyordum diyor. Sen diyor ne kadar yakışıklı bir uşağmışsın diyor babam bana. Drone resim göndermiş babama. <laughs> Ama kaptırdı değil ama. Ağzında sigarayla göndermiş drone beni. Acaba hamsi var mı? Varsa da alamazdık çünkü girmedik yan yola. Yan yola girseydik şurada hamsi varsa hamsi alabilirdik. Burada da güzel taze hamsi satıyorlar arkadaşlar sol tarafta. Bugün bir hamsi buğulatırdık yani. Kıvratırdık hamsinin gözüne vururduk. Da bunlarda daha durmaya yer yok. Ana yolda duramıyoruz. Avda yan yoldan gitseydim yan yolda durabilirdim. Neyse belki Ali dayı gelir mahalleye ya. Herif mahalleye daha gelmiyor balık satmaya, hamsi satmaya. Pahalı diye almıyormuş millet ya. Abi sen götür ben alırım diyor buna, bir sana mı getireyim diye.
Bir sene var. Vallahi da varmış ha. Vay anasını. Vallahi da varmış arkadaşlar. Hamsi de var ya, buradan bile böyle cip cimcik cimcik gibi gözüküyor böyle var ya. Ama geçtik. Geçti Bolu'nun pazarı. Süreçlerini Niğde'ye demiş adam. Bolu'dan Niğde ne alakaysa. Evet, Kirazlık Kerim Bey Sanayi Samsun, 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 haydi arkadaşlar kalkıyor. Kirazlık dolmuşçuları. İncesu Polis Okulu Çakırlar Çatalçam son iki kişi abla, buyur abla, haydi kalkıyoruz abla, gidiyoruz, devam et. Ne dolmuşluk yapardık be. İnletürdük Samsun'u ya. Atakum Kurupelit Çakırlar Çatalçam. Atakum'la Kurupelit'i sessiz söylerdik. Duymasın Atakum dolmuşçuları diye. Arkadaşlar bugün böyle Çatalçam'dan çıktım. Geliyorum Samsun'a. Arkadaş arabayı dolduramadım. Arabada yedi sekiz kişilik yer var. Ya arkadaş boş gelmek de adamı üzüyor, canı sıkılıyor adamın. Morali bozuluyor. Hükmen, hükmen mağlup başlıyorsun boş geldiğin zaman işe. Kurupelit'ten şey e, Fakül İnce hmm, Atakent Kurupelit yoluna arkadaşlar. Takır takır topladım. Bu yedi kişiyi aldım. yedi kişi de ayak, ayakta aldım yani. Düşünün. Aldım. Tabii beni anons etmişler şeye. <laughs> Samsun'da merkeze, Grup Elit durağına. Yolcuları indirdim. Samsun Shell'den dönüşü yaptım arkadaşlar. Geleyim bizim durağa doğru. Yani bizim durağa gelene kadar fakülte durağını geçeceğim. Grup Elit durağını geçeceğim. Bundan sonra bizim durağa geleceğim. Oo, Grup Elit durağının önünde beni bir çevirdiler arkadaşlar. Yani durakta var yüz elli araba, sekseni çevirdi beni yani, düşünün yani. seksen arabanın şoförü çevirdi beni. Simsarı mimsarı hep birden arkadaşlar. İndirdiler beni aşağı. Sen bizim yoldan yolcu almışsın. E abi aldım. E sen bizim yoldan nasıl yolcu alırsın? Arabanın önünü toplamışsın. Abi arkama baktım, araba gelmiyor dedi. Abi şimdi orada erkeklik yemiyor daha yani. altmış yetmiş kişinin içinde erkeklik yemiyor abi. Kıvırmanın yollarını bulacaksın hemen. Hemen R'ye takacaksın. Aldım ama abi diyorum yani. Arkamda araba yoktu diyorum ya. Ya nasıl yoktu diye, arkanda gelen araba seni anons etti diyeyim. Abi vallahi billahi yoktu diyeyim ya. Ben diyeyim gözledim diyeyim. Beni diyeyim sizin simsar anons etmiştir diyeyim. Ettiyse diyeyim. Yoldaki araba yoktu diyeyim. Araba olsa ben sizin arabanızın önünde toplar mıyım diyeyim ya. Siz diyeyim beni yıllardır görüyorsunuz, biliyorsunuz, burada dolmuşluk yapayım diyeyim yani. Hiçbir zaman diyeyim size saygısızlık yaptım mı diyeyim abi diyeyim ya. Abi vallahi kırdıysam size özür dilerim diyeyim. Vallahi bilerek yapmadım diyeyim yani. Arabam boştu diyeyim. Aldım işte üç beş kişi. Simsar diyor ki ne üç beş kişisi lan diye. Ayakta yolcuyla gelmişsin diye. Abi diyeyim işte yolda bekleyen bir iki tane yaşlı teyze vardı. Onları dedim bırakmayayım dedim ama alayım dedim hani dedim. Bekleyip durmasınlar yolda dedim. Neyse gene simsarın insafına geldim de simsar milleti sakinleşti de ben oradan gönderdi arkadaşlar. Yemin ederim seni var ya, size var ya. Beni bir alsalar hele. Oo, futbol topu gibi. Bir oya bir buya, bir oya bir buya. Sağlam gemiğim kalmazdı yani. Biraz da Emrah moduna gireyim böyle. Acındırayım kendime, ne yapayım abi. Biliyorsunuz dolmuşçuluk fırlatmalık işe yani. Fırlatma olacaksın dolmuşçulukta. Her her ayağa uyacaksın yani. Abi bizim de güvencemiz oydu işte. Yani İncesu'dan biz altı kişiyle yedi kişiyle çıktıktan sonra İncesu'ya kadardı bizim sınırımız. İncesu'dan sonra e, Grup Elit, Atak, Atakent, öyle Atakum devam ediyor. E abi şimdi İncesu'ya kadar altı kişiyle çıktığın zaman o koskoca araba altı kişiyle Samsun'a gelir mi ya? Çalacaksın da mecbur çalacaksın yani. Geçen birisi bana burada demişti işte e, böyle düzenden, dürüstlükten bahsetmişti de ona bir gönderme yapmıştım ben burada. O da dolmuşçuydu. Yani bana bana beni anlatıyor arkadaşlar. Düzeni anlatıyor, dürüstlüğü anlatıyor. Lan oğlum sen dolmuşçusun, dolmuşçu. Sen hırsızsın. Sen arkandaki arabayı hakkını gasp eden hırsızsın. Ben de yaptım, ben biliyorum yani.
Yani yaptığım şeyden bana maval okumayacaksın. O yüzden diyorum yani ben dolmuşçuluğu yaptım arkadaşlar. Yani e, ne şekilde hilesi, hurdası, fırlatmalı, puştu varsa hepsini bilirim. Benim bilmediğim bir şey yok. Ben parmak attım dünyaya. Ama hiçbir şeyim de yok. O da bir marifet herhalde, ne bileyim yani. Yalanı yeme yerdik ya. Vallahi. Yani dolmuşçuluk yaparken arkadaşlar. Hani tırcılık yaparken yalan söylemiyor musun derseniz yalan söylemiyorum desem de yalan söylemiş olurum arkadaşlar. Tırcılık yaparken de mecburen yalan söylüyorsun yani, söylemek zorundasın. Adamın şimdi yükünü yüklüyorsun. Uykun geliyor yolda, yatıyorsun uyuyorsun. Adam arıyor seni. La kardeşim senin bu saate buraya gelmen lazım. Sen neredesin? Oo abi lastiğimin bir tanesi gümledi de işte yolda kaldım da lastikçi aradım. Lastikçi gelene kadar işte yolda emniyet şeridini emniyet şeridini kapattım işte ambulans şey itfaiye şey nedir o karayollarını çağırdım, yolu kapattırdım, bilmem ne ettim. Lastikçi çağırdım, lastikçi de uyuymuş gelmedi beklerken ederken. Yani arkadaşlar burada tırcılığın incecik yalanları var yani. Hiçbir zaman tırcı uyudum da gelemedim demez. Hemen bir yalan vardır yani. Her işin yalancılığı vardır yani. Fırıncılık yaparken adam ekmek istiyor. Abi ekmek çıkmadı daha, çıkar çıkmaz hemen getireceğim de işte bilmem ne de. İşte beş dakikaya çıkıyor abi ekmek. Halbuki ekmek yarım saat sonra çıkacak arkadaşlar. Ne beş dakikası? Adam on dakika sonra bir daha arıyor. La kardeşim hani beş dakikaya çıkıyordu ekmek. Ya abi çıktı işte fırının köz ağzı, işte köz ağzını çevirdik. Oranın ekmeği biraz böyle haşlığa dönük oluyor da sana onu getirmedim de bilmem ne etmedim de. Koltuk tarafından iyi pişmişlerden seçeceğim götüreceğim de. Halbuki yalan arkadaşlar. Ekmeğin daha pişmesine on beş dakika var yani. En önce de köz ağzı pişiriyor. Gene köz ağzı pişiyor yani önce gene, gene köz ağzını doldurup götürüyor adama yani. Yapacak bir şey yok.
Ama Peygamber Efendimiz ne demiş? Ticarette incecik yalanlar olabilir demiş. Ticarette miydi acaba? Evlilikte miydi? Ha öyle bir şeydi ama ben öyle hatırlıyorum yani. Ticaretteydi herhalde yani. Kargo çekeyim. <laughs> Ben hep kargoya geç kalayım arkadaşlar. Hep uyuyayım yolda. Ne yapayım, gelemiyorum. E şimdi kargoya arkadaşlar şimdi öğleyine kadar arabayı zor boşaltıyorsun. Öğleyinde geliyorsun, arabayı temizliyorsun. Güzel gene senin kargoya girişin bir buçuk ikiyi buluyor. E iki de kargoya girdikten sonra iki de kargoya giriyorsun. Gün oluyor kargo saat akşam sekizde yükleyip seni salıyor. Gün oluyor gece on ikide birde salıyor. E sen de şimdi gece on ikiye bire diyorsun, çok vakit var diyorsun. Gündüz de uykun gelmiyorlar da dolanıyorsun. Yatıyorsun yatağa ama uyuyamıyorsun. Dolanıp yani yatakta bir yana dön bir yana dön. E, yatılmıyor. Kalkıyorsun, dolaşıyorsun, geliyorsun, bir daha yatıyorsun, gene yatılmıyor. E ne yapıyorsun bu sefer? Akşam saat altıya yediye kadar bekliyorsun. Akşam altı yedi oldu muydu giriyorsun yatağa. Havda işte bir saat iki saat uyudun uyudun. Uyumadın hapı yuttun. Bu yolu geleceksin. E bu sefer ne oluyor? Araba Osmancık'a zor geliyor arkadaşlar. Osmancık'tan bu yana gelmiyor daha araba. Araba da kendisi de gelmiyor yani. Hadi ben gelemeyeyim uykusuzluktan, araba da gelmiyor daha yani. Osmancık'ta vuruyorum kafayı, yatıyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Vurayım, vurayım saati bir saate. Uyanayım iki saat sonra. Bir bakayım hop. E ben zaten iki saat geç kalmışım. <laughs> Yapıştır. Devam. Geleyim kargoya. Kaptan geç kaldın. Abi yolda sıkıntılar oldu işte. Yol tıkandı, kaza vardı, şu vardı, bu vardı. Ya kardeşim seninle aynı saatte çıkan arabalara da yol kazası denk gelmesi lazım. Bunlar nasıl geldi? Abi ne bileyim, bunlar benden belki de beş dakika on dakika önce geçmiştir. Ay, tövbe estağfurullah ya. on dakika önce geçmiştir. Bilmem ne carttır curttur işte. Ya işte arabanın alttan, dorsenin altından hava kaçırıyor de işte onunla uğraştım. Bilmem. O arkadaşlar çoğu zaman üstümü başımı yatayım ya pis mis ne diyeyim ha. Yani eski elbise giyeyim hemen arabadan üstüme. Hemen güya arabanın altına gireyim, sürtüneyim buralarda, sırtımı sürteyim borulara morulara yerlere. İneyim aşağı geleyim. Oo abi baksana ya üstüm başım leş gibi kaldım arabanın altlarında bilmem ne. Halbuki yalan ha. E ne yapacaksın abi? Bunlar incecik yalanlar yani. Bu şekilde yürüyor bu işler.
Dayı hiç gitme ya. Vallahi Allah'ını seversen. Ayağını gazdan da çek de hiç gitmesin araba, bırak ya. Ulan ayar oluyorum şöyle adamlara ya. Evet, bizim bu tarafın yolunu açtılar arkadaşlar. Sağ tarafı Sinop yoluna bağladılar. Atakum Sinop tarafına. Ama bizim mahalleye hala yol vermediler buradan. Burayı nasıl yapacaklar bilmiyorum. Burayı hala daha açmadılar. Elbet açarlar bir gün ya. Normalde şuralarda bir geçit olması lazım. Daha önceden şu kepçenin çalıştığı yer alt geçidi. Alt geçitti. Burayı yıktılar ha burayı. Gene yeniden yapacaklar herhalde alt geçit burayı arkadaşlar. Giriş vermişler oradan aşağı ama. Oo, burayı üç şerite bağlıyorlar bakın. Hmm, buraya üçüncü şeriti koyacaklar. Burası sıkışmasın diye. Şimdi oldu işte. Bak şimdi oldu. Hav geçidi. Viyadüğün üstünü de işte Atakum yolunu Atakum yolunu bağlarsalar on numara olacak burası. Yani çektiğimize ziyete değecek herhalde arkadaşlar. Üç şerit yapıyorlar girişi çıkışı da. O zaman burada bayram trafiği bayram trafiği sıkışmayacak buralar. Bu yanığı görüyor musun? Herkes kavşağa dönüyor, bir yanki bir yanki gidiş yönünden dönüyor. Bak bak karı da aynısını yedi. Ha polis işte, polis burada beklemiyor arkadaşlar. Burada polis beklese var ya, bütçe açığı varmış. Bütçenin açığını komple Samsun'dan kapatır polis ha. Bu ışık da bugün yanası tuttu anasını satayım ya.
Ateş düştü yeri yakar kardeşim yakar. La geç geç. Yapıştırmış camına satulu, sağını solunu göremiyor herif ya. Herif yan camına, şoför mahallinin yan camına satılık yazmış ya. La havle ve la kuvvet arkadaşlar. Samsun arkadaşlar burası normaldir yani. Burası Samsun. Herif cama yapıştırmış satılık yazısını kocaman A dört kağıdıyla da arkadaşlar. Beni görmüyor ya. Sinyal verdiğimi görmüyor yani döneceğimi. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya arkadaşlar nelerle uğraşıyor görüyorsunuz da. Vallahi nelerle uğraştığımızı biz bile bilmiyoruz yani çoğu zaman. Şöyle camı cercefi açayım evin önüne kadar bir hava alsın araba. Yola kadar. Üf.
Arabayı öyle bir sıfırlayayım ki yolda sıkıntı vermesin. Milimlik yanaşmam lazım arkadaşlar. Yoksa polis ceza yazar. Evet arkadaşlar, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbet, güzel bir muhabbet oldu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.